Burası Gercüş'e bağlı Yolağzı Mahallesi. Üzümleri daha önce ayakla ezerek suyunu alıyorduk. Yani bizim için zahmetli bir iş olurdu o şekilde. Çok zamanımızı alıyordu ayrıyeten. Zahmetli bir iştir. Makine çok rahat. Ya yorucu bir şeydi yani. Makine olduğu zaman daha rahat oluyor. Makineyle çok rahat oluyor. Şimdiki imkanlar makineyle daha güzel. Makine çok güzel, çok rahat. Ayakla yapaca- iş, yapacağımız işi makineyle bir saatte yapıyoruz. Bu makineyi bize gönderdikleri için, bizi düşündükleri için Sayın Valimize, İl Özel İdare Genel Sekreterine ve emeği geçen herkese teşekkür ederiz.